Bir ev sadece bir yapı değildir. Anılarla dolu, hayatın her anında sıcaklığını hissettiğiniz bir yuvadır. Arya Homes, bu özel anlarınızı biriktireceğiniz yuvanız olarak tasarlandı. yirmi yedi bin metrekarelik yeşil alanın yanı başında doğayla iç içe bir yaşam sunan Arya Homes ile doğanın huzurunu hissedecek, sevdikleriniz ile sayısız anı biriktireceksiniz. Arya Homes sadece bir ev değil, bir yaşam tarzı. Burada her anınız özel ve her anınız unutulmaz olacak. Ailenizle birlikte anılarınızı biriktirdiğiniz ve bu anılarınızı her zaman hatırlayacağınız bir yuva. Arya Homes, anılarınızın yuvası. Siz de bu ayrıcalıklı yaşamın bir parçası olun.
Arma Yalıtım hava durumunu sunar.
Isparta genelinde hava gök gürültülü sağanak yağışlı geçecek. Isparta merkezde gündüz yirmi üç derece, gece dokuz derece olacak. İlçelerimizdeki hava durumu ise şöyle. Aksu gündüz yirmi, gece yedi derece. Atabey gündüz yirmi iki, gece dokuz derece. Eğirdir gündüz yirmi üç, gece on iki derece. Gelendost gündüz yirmi üç, gece dokuz derece. Gönen gündüz yirmi üç, gece altı derece. Keçiborlu gündüz yirmi üç, gece dokuz derece. Senirkent gündüz yirmi dört, gece dokuz derece. Sütçüler gündüz yirmi üç, gece on bir derece. Şarkikaraağaç gündüz yirmi bir, gece beş derece. Uluborlu gündüz yirmi üç, gece dokuz derece. Yalvaç gündüz yirmi iki, gece yedi derece. Yenişarbademli gündüz yirmi, gece dokuz derece olacak.
Arma Yalıtım hava durumunu sundu.